Evet arkadaşlar, hoş geldiniz videoma. Bugün Zula oynuyoruz. Kuzenimle vs atıyoruz. Böyle odayı oluşturdum. İnşaat odası. Böyle Alaman 041. Kendisiyle daha henüz 10 yaşında falan, kendisiyle vs atıyoruz. Böyle oyun başlıyor. Evet, güzel bir video olacağını düşünüyorum. 1 vs 1 kuzenimle vs atacağım. Şöyle oyun başlıyor.
Rakip takımı yok et.
Biraz sesi fazla oyunun. Kaydettim. Şöyle oyun başladı. Ben çok Zula oynamadığım için, CS daha çok oynadığım için Zula'daki silahları falan, ekipmanlarım kötü. Bombam var ama. Bomba attım. Evet, öldük. Scout'la oynuyor kendi. O AWP ile oynuyor, pardon. Hassasiyet biraz fazla. Şöyle hassasiyeti de ayarladım. Şöyle bombayı patlatarak öldürdük kendisini. Şöyle bakalım, şurada pusalım, çıkacak kendi. Arkamızda. Şu an durum 1-1.
İki kişi.
Böyle 2-1 yaptım skoru. Yürüyor herhalde bir yerde. Sesi geliyor. AWP ile burada. Bende sniper yok ya. Benim silahlarım kötü. Bunlar var silahlar. Yine M411 1 iyidir. Ne sıkıyor. Bomba atalım. Hasar aldı.
İntikam.
Şöyle vurduk. AWP'sini çalalım. Benim FPS oyunlarında en iyi oynadığım silah AWP'dir. AWP bayağı iyi oynarım. Ha, vurdum da işte ölmedi. Normalde CS'de falan ayağına bile vursan AWP ile ölüyor. Zula'da öyle değil. Artı falan basılıyor falan.
İntikam.
Şöyle vurdu bizi ama kafadan, biz de onu öldürdük. 4-4 skor. Bakalım kazanabileceğiz mi?
Böyle canı bayağı az. Bizim de 21 kaldı. Şöyle aldık. AWP'sini çalalım. AWP çok iyi oynarım. Keskin nişancıyı çok iyi oynarım ya. Kaçtı kırpayı. Şöyle. 6-4. Biraz fark açtım. İki sayı olsa da. Şöyle bakalım. Bu sefer alabileceğiz mi? Şöyle AWP ile vuramadık. Şöyle. Üçüncü kez falan varili patlatarak aldım onu. Şöyle çıkalım bakalım. Buradan çıkınca vuralım. 6 dakika kaldı maçın bitmesine. Şöyle vurduk tekrar. AWP'sini alalım. Bakalım şu an görünmüyor. Şöyle. Totosundan vurduk onu. Şöyle vurduk. Canının az olması lazım. Bravo. Bayağı iyi oynadım. Güzel. Şu an skor 10'a 5. Öndeyim. Fark ikiledim. İki kat fark var aramızda. Evet. MPT 76 ile vurdu. Hemen çıkıp vurmam lazım. Ha, az canı var bayağı. Gelirse vurdum hemen. Şöyle aldım. MPT alalım. MPT 76 güzel silah ya. Canı bayağı az. Beni bir kere bile vuramadı. Onun canı bayağı az. Şöyle aldık. Skor 12'ye 7. Öndeyiz. 4,5 dakika kaldı. Öyle 49 canı kaldı.
Kendi kendini öldürüyordu ve öldürdü. Bravo. Kendi kendini öldürdü. Tabancayla vuralım. 41 canımız kaldı. Kocaeli'ye selam. Şöyle aldık. Tabancayla oynayacağım bakalım. Alabileceğim mi bir kill daha. Sağdan çıktı. 12 canı kaldı. Öleceğim. Bomba yolladım. Ah be. 20 ama 22 canını indirdim. Canı 22'ye kaldı. Bayağı düşürdüm canını. Şöyle tabancayla. 3 dakika kaldı. Skor 14'e 9. Gidelim bakalım yanına. Bayağı az canı kaldı derken öldü. Şöyle.
3 kişi tam kafadan.
Üçüncü kez de vurduk. Saklanıyormuş burada. Son 2 dakika kaldı. Pardon. Şöyle. 17'ye 10 skor. Hadi be, tam bomba atıyordum var ya. Soldan geliyor. Emin olayım, bomba atayım. Bir canı var işte. Benim şanssızlığım bu da. Şöyle bomba atalım, ölsün. Şöyle vurduk.
Şöyle bayağı da vurdum da 70 canı kalmış ya. Son bir dakika. Bomba attım. 49 can. Farkı kapattı. Şöyle 19-14 yaptık. O da silahları benden daha iyi ama oyunu tam bilmediği için benim silahlarımı alıyor. Halbuki onun silahları daha iyi. 9 canımız kaldı. Büyük ihtimalle öleceğiz. Bayağı vurdum ya. 35 canı kaldı. Geliyor. Bomba atalım koşu yoluna. Ve güzel bombayı oturtturdum. 20'ye 15 kazandım.
Maçı kazandın.
Zaten kazanacağım belliydi ama bu kadar az farklı kazanacağımı bilmiyordum. O da gayet iyi oynadı. Tebrik ederim kendisini de. Bakalım bu videomuzdan da bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Seviliyorsunuz. Bu videodan da bu kadar diyelim. Evet, şöyle oyundan çıkalım. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Emeğimin karşılığını verseniz çok iyi olur. Allah'a emanet olunuz.